Abi taşıyamıyorum bunları. İmdat. Böyle işte ayaklı filmci gibi dolaşıyorum. Evet. Günaydın herkese. Saat şu anda yedi buçuk. Çok güzel bir trafik saatine kaldım. Tesbih çeke çeke gideceğim kardeşim. Şimdi benim şu karşıya geçip benzin almam lazım ama nereden geçeceğim o karşıya kardeşim? Bir keresinde ışıklardan U dönüşü yapmıştım. dört bin lira kadar bir ceza yedim. Ama iyi geldi ha. Selamünaleyküm. Fulleyelim abi. Eyvallah. Arkadaşlar şu an başı tuttum. Şanzıman başı tuttu arkadaşlar. Vites atmıyor şu an, dördüncü viteste kaldım. Bu ne lan? Aa, mal gelmiş. <laughs> Bugünkü şakam. Engin abi iki büklüm oturuyor.
Günün şakası.
Günün şakası Engin abi iki büklüm.
Şöyle yapsam bir dert, yapmasam bir dert.
Hayatta yemem.
Mosmor. Yiyeyim mi?
Dene bakalım. Engin abi çok acı bir biber yiyor. Acı mı? <laughs>
Çok mu acı?
Çok acı bir biber yedi.
Turşu yaparsın.
<laughs> Su istiyor ama su da yok. Vahşi doğada kendine su arıyor.
Ama sen Şeyim gitti artık, hevesim gitti.
Engin abi çayı az önce şeker diye tuz attı. Arkadaşlar şimdi şirkete geldik geri. Atölyeden malları aldık. Öyle şimdi bunlar paketleme bölümünde paketlenecek arkadaşlar burada. Paketleme bölümümüz var. Burada bunlar paketlenecek. Buradan da artık müşterilere şey kargoya verilecek. Kargo geliyor. Kargo alacak bunları. Oradan müşterilere dağıtımı sağlanacak. Belim ağrıyor bu arada. <laughs> Hyundai'ye gitmem lazım çünkü e, aracımda bir sıkıntı var. Sabah gördüğünüz zaten. Vites atmadı falan bir şeyler oldu işte. Sadece o değil, birkaç sıkıntı daha var bu arada. Öyle. E-ticarette bir gün. Burnuma pis kokular geliyor. Oturtmaymış. Purple Shopping'de de hayat var. Arkadaşlar biz şimdi, daha doğrusu Engin abi. Ben paketçi değilim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu katlanan perdeler zaten gördünüz. Burada geliyor. Burada ayrılıyor. E, diziliyor. Paketleniyor ve daha sonra kargoya teslim ediliyor ve müşterilere dağıtıma çıkıyor arkadaşlar. İşçisin sen, işçi kal Engin abi. Aa bak kargocu geldi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi az önce burada bir video çektim. Bu dünyanın en keskin bıçaklarından biri olan Damaskus ile. Öyle arkadaşlar, bugünü kapattık şu anda. Ee, paketler yapıldı vesaire. Burada da iadeler var. Bu iadeler geliyor. Sonra bir numaralı depocu olan Engin abi <laughs> geri iade faturası olarak içeri alıyor. Yani bizim ortalama e-ticarette böyle geçiyor. Ortalama bir gün böyle geçiyor yani. Aşağıda mesela şu an dikim devam ediyor. Bu şekilde yarının siparişleri önden dikiliyor hani erkenden kargoya verebilmemiz amaçlı. Böyle işte arkadaşlar, buraya da buraya da reklamını bastım kanalın. Şimdi ben aracımı servise bıraktığım için babamı bekliyorum. Babamla gideceğim eve. Motoru var babamın. <laughs> Benim babamın motoru var. Engin abinin de saçları böyle. Taliplerini bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi Engin abi gidiyor.
Evet, ben gidiyorum.
Bay bay yapın ona.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Uğurlayalım arkasından.
Hadi görüşürüz usta.
Gitme. Şöyle arkadan da çekelim bir. Şöyle yürüyor, adım atıyor.
Şurada. Genelde ben geç çıkıyorum arkadaşlar çünkü işim oluyor. Ya da bazen erken çıkıyorum üçte dörtte bilmiyorum. Şu an saat yedi falan. Benim biraz işim var, onları halledeceğim. Seti topluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kendime yemek ısıtacağım. Biraz da görgüsüz gibi oldum böyle ama gece yani geç saate kaldım. Şu an biraz işlerim var çünkü onları halledip öyle geçeceğim eve. Evet gençler, ben şimdi eve geldim. Saat yirmi üç kırk dört şöyle. Ee, geç oldu bayağı çünkü bayağı işlerim vardı yani onları hallettim. Çok yorgunum, tipim ipim kaydı zaten. Bayağı yorgunum. Şey yapamadım, olabildiğince elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. Hani eğer e, sormak istediğiniz sorular varsa ki zaten e-ticaret nasıl yapılır diye de bir video çekeceğim. Ee, hani detaylı bir şekilde anlatacağım orada nedir ne değildir. Ben beş yıldır bu işi yapıyorum yani bir tecrübe sahibi oldum tabii ki. E, bu tecrübelerimi size aktardığım bir video çekmek istiyorum açıkçası. Hani e, aranızda girişmek isteyen varsa bu mevzuya e, önce bir izlesin hani diye. Ona göre yol alsın. E, benim yaşadıklarımı yaşamasın en azından diye. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Tam gerizekalı ergenlere benzemiyorum oğlum. Ben yirmi iki yaşında adamım. Bu on yedi yaşındaki tripler ne?